Güldane Hanım.
Evet.
Burası ne köyü?
Hamidiye İlyas Mahallesi.
Yok yani siz kökünüz nedir?
Hamidiye Köyü. Kökümüz Artvin'den gelme.
Gürcü mü?
Gürcü.
Ne yapıyorsunuz burada?
Yufka açıyoruz.
Yufka mı?
Evet.
Sebep?
Sarı burma yapacağız.
Ne?
Sarı burma yapacağız.
Sarı burma mı?
Evet.
Onun değişik renkleri mi var? Kırmızı burma, mavi burma var mı?
Bu bizim şeyimiz, görevimiz yani. Bu böyle yaparız. Sarı burma tatlı.
Mayalı mıdır hamur, mayasız mıdır?
Mayasız.
Mayasız. Kesiyorsunuz onları.
Evet.
Bayağı açıyorsunuz yani.
Açıyoruz.
Onu anladık.
Evet.
Sonra ne olacak o?
Pişecek, yiyeceğiz.
Siz yiyemeyeceksiniz.
Ha, ye, ye.
Yiyemeyeceksiniz. Gürdane Hanım kusura bakmayın.
Yemeyin. Ha.
Yiyecek olan belli.
Hı.
Sen sabaha kadar yap. Sarı burma mıdır? Kırmızı burma mıdır? Kolay gelsin efendim. Nedir o? Kuskus. Evet. Yiyecek olan hanımefendi.
Sarı burmalar.
<laughs> Sarı burmaları. Bugüne kadar yarım ton sarı burma herhalde yemişizdir.
Yemişimdir.
Hatta yarım tonu da geçmiş midir?
Değil mi?
Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var, oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var. Bu köyün içinin acayip bekarı var, bu köyün içinin acayip bekarı var.
Orada sarı burma yapılıyor. Bu nedir efendim?
Bu da bizim Gürcüler, Karadenizler mısır ekmeği severler ya.
Mısır ekmeği.
Mısır ekmeği deyince hani böyle Trabzon, ne bileyim işte Rize falan oralar, özellikle Rize tarafı akla gelir.
He.
Gürcülerden mi almışız biz bu yemeği yoksa siz mi buradan görmüşsünüz mısır ekmeğini?
Gürcülerden, atalarımızdan gelme.
Yani mısır ekmeğinin aslı Gürcülere ait midir?
Herhalde.
Şimdi bir tartışma da çıkmasın şimdi Rizeliler de der ki hayır bizim atalarımız onu bulmuştur.
Orası. Herkes seviyor bunu. Herkes seviyor, bizim bunu.
Karadeniz yöresine ait diyelim.
Karadeniz.
Sizin için efendim Karadeniz yöresi olmuş yemeğin, efendim Ege yöresi olmuş.
Fark etmiyor.
Ben pek fark edeceğini zannetmiyorum yani. Mesela bir Muş yemeği bulsanız dayanabilir misiniz?
Yok, ben her yörede bulunduğum için fark etmiyor benim için.
Farz misal şurada bir büryan kebap olsa koca bir kuzuyu bir oturuşta.
Bunu değişmeyiz.
Yok yok, o kadar yemiyorum.
Baksana, bunu değişmeyiz.
Mısır ekmeği.
Vallahi bir yaparız şöyle tereyağı koyarız ortaya. Bunu da koyarız üstüne sıcak sıcak, orada pilek dayalıyor orada.
Pilek.
Pilek böyle taştan yapılmış pilek var topraktan bizim.
Biz Artvin'de onu görmüştük galiba yanlış bilmiyorsam.
Görmüşsünüz ama bizim de aynı işte. Artvin Gürcüleriz ya. Aynı yani. Hiç.
Ne zaman gelmişsiniz siz buraya?
Bizim dedelerimiz, bizim iki tür.
Evet, tarihi bilen anne arkada, özür dileriz. Sizin yaş kurtarmıyor anneciğim ben.
Herhalde.
Evet, tarih dersine sizinle girmeyeceğiz.
Siz arkadakilere sorun tarihi.
<laughs>
Peki bu mısır ekmeğinin faydası nedir? Diğer ekmekten farkı ne bizim o yediğimiz hamur ekmeğinden?
Bu var ya, kilo aldırmıyor.
Bir de hazmı kolay. Ya bana bakma sen, ben boyuna bunu yemiyorum. Bazı tatlıları ya şeyleri ya sen <laughs> boş ver. Ya.
Bunu böyle mısır ununu koyuyorsunuz, suyla yoğuruyorsunuz değil mi? Bildiğimiz hamur yapar gibi.
Azıcık tuz atıyoruz.
Tuz.
Tuz atıyoruz azıcık işte böyle. Ham yoğuruyoruz böyle.
Sonra o pilekte mi yapacaksınız onu?
Zaten bu fırınlanmış bu mısır.
Öyle mi?
Ha.
Hadi sır verir gibi yapıyorsunuz.
Ha, tabii fırınlanmamışı da var.
Arkada kayınvalide var mı?
Kayınvalide yok da bu hala var. Benim yanıma geliyor.
Beni şikayet etme, günah sokma.
Öyle mi? He? Ne oldu hala?
Beni şikayet etme diyor.
Yok canım, ne şikayeti?
Bak benim yanıma geliyorlar onlar.
Sizin yanınıza mı?
Kayınvalidem vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Kayınpederim var. İşte onlar abisi ne yapsın gelsinler.
Allah uzun ömür versin. Şimdi yaz tatilinde bir havalar düzeliyor, bir keyif çatacaksın. Geliyor işte tabii. Geliyor. Sormuyordur da hani geleyim mi meleğim mi diye.
Niye sorsunlar?
Çat kapı.
Babaların yeri gelsinler varsın ne yapalım?
Ya babalarının yeri de sen de bir rahat edeceksin bir ablam. El el üstüne misafir.
Ne yapalım işte ne bileyim.
Ne kadar kalıyorlar?
Ne bileyim ben 3 ay kalıyorlar.
Oy.
3 ay.
Hanım sizin nerede beleş oraya yerleş? 3 aylık misafir mi olurmuş?
15 gün kalıyorum anasını, 15.
Çekiniyor şimdi.
Çekinir tabii. Neyse iş yaptırın da.
Şuraya su koysana kız azıcık.
Tabii.
Su koy şuraya Sefa.
Sen otur baş köşede misafir hanım. Diş de kalmamış anam ağzında.
Ne bileyim ben.
Şey mi? Fındığın taşlı kısmını ona mı yediriyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun sen hani çabuk gitsin diye.
Biraz tabii tabii herhalde biraz.
Acık iş yaptır, sındır biraz ya. Ne o ya? 3 ay ayı.
Yaparlar mı? Oturup duruyorlar anca işte de biraz yapıyorlar canım utanmaz işte.
Öyle mi? İyi maşallah, güzel yer be. Havada işte bir.
Derule, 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 derule.
Kendi aranızda konuşur musunuz Gürcüce?
Konuşuruz.
Gürcüce kaynananın Allah cezasını versin nasıl deniyor?
<laughs>
Herkes ya gelinler. <laughs> Tabii tabii.
Onlar.
Yanlış kişiye sorduk.
Evet, evet.
Gelinler bilir. Bu kuskusu ne yapacaksınız?
Bu kuskusu böyle kuskus aynı şu şekilde getireceğiz. Böyle kavuruş karıştıra karıştıra süt koyuyoruz, un koyuyoruz, büyütüyoruz onu.
Bu kuskus neden yapılıyor?
O bitmiş olacak. Bir bu bulgur, bu da sütle yumurta karışık, bir de un serpiyor.
Süt, yumurta, bulgur, un yuvarlıya yuvarlıya kuskus oluyor.
Ha, un serpeceğiz şöyle böyle. Yani şöyle tek taraflı çevire çevire kuskus olacak.
İkiniz de gelin misiniz efendim?
Yok kardeş, kız kardeş.
Kardeşsiniz. Abla kardeş.
Evet.
Ve
Ablası benim. Küçüğüm.
evlisiniz.
Evliyim.
Kaynananız var.
Benim kaynanam bu. Bunun kaynanası da şu.
Kuşatılmış vaziyettesiniz yani.
<laughs>
Allah kaynanayı nasıl biliyorsa nasıl deniyordu Gürcüce?
Öyle.
Nasıl deniyordu?
Mesela.
Ne?
Mert Magamos
Mertme gomos koydos.
Gülersin tabii. Gülersin. Kaynananın Gürcüce bir cevabı var mıdır?
Bizimkiler kayboldu, biz de kaybolacağız. Bu Allah'ın emri.
Ne kayboldu?
Bizim kaynanalarımız yok.
Ha siz kaynana kaybolsun mu dediniz?
Görücüye öyle dedik yani.
Evet, yok et.
Sizin kayınvalideniz mi?
Yok hayır.
Ha sizin. Kaç yıldır gelinlik yapıyorsunuz hanımefendi?
15. 15.
15 dile kolay be ablam. Ha.
Ben memnunum, bilmiyorum.
Ne diyeceksin yüzüne bakıp? Gürcüce söylersen biz anlamayız o zaman.
<laughs> Yok, o anlıyor.
Anlıyor. Ya İngilizce söyleyelim.
Arkadaş gibi.
Öyle mi? Bu ne efendim eteğinizdeki? Etek midir?
Etenim eski peştemallar işte. Biz gelin olduğumuzda bunlarla geziyorduk. Ama maalesef şimdi etek moda şimdi.
Eski yöre, eski gelenek.
Siz neyi tercih ediyorsunuz? Peştemal mi etek mi?
Vallahi etek tercih <laughs> ediyoruz. Çünkü bunun adeti gitti. Bunun modası battı artık.
Bu bir moda mıydı?
Modaydı tabii, o zaman adetimiz buydu.
Bu adetti. Moda etek.
Evet, modaya uyuyoruz artık.
Moda ile adet arasında fark var. Modaya uyuyorsunuz.
Evet, modernleştik artık.
Sebep? Ha, dağın başında Cemil İpekçi denetime mi geliyor acaba modaya uyuyor mu köyün hanımları diye?
Ya biz burada oturmuyoruz ki, ben de İskenderun'dan geldim, yerleştim köye.
Ha, köye gelince peştemal.
Evet, 20 yıldır İskenderun'daydık.
Ben sizin yeriniz olsam İskenderun'da da kendi kültürümü yaşarım.
Bunlar kıyıda köşede kalmış.
Yaylanın soğuk suyu da deldi varımı deldi. Yaylanın soğuk suyu da deldi varımı deldi. Üç günlük gelini kendi selamı geldi. Seni zalimin kızı. Hayır.
Bu gelen nedir?
Bu yavrum işte orada açıyorlar ya.
Evet. Sarı burma bu mu?
Sarı burma bu işte yaptık. Öyle işte.
Tatlı mı bu?
Tatlı.
Cevizli mi?
Cevizli tabii.
Bir bakabilir miyiz tadına?
Çatal getirsene kız, çatal.
Çatala gerek yok, çatala.
Getirsin, gelin değil mi?
Gelin mi?
Tabii gelin o benim değil.
Getirsene kızım çatal.
Getir. Tabak.
Çatal sipilete mi geliyor?
Çabuk getir.
Tepsiyi getir sana.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah ya. Misafirlere ver, tepsi verilir mi?
Otur şuraya. Otur. Otur kaynanaya.
Bak bak şey getir.
Amma bağırmışız ya. Gelinlerin biri çıkıyor biri giriyor.
<laughs>
Ve abartmışız galiba biz biraz.
Yok be, ne abartmaz, bunlara yüz verilir mi?
Yalnız gelin hanım maşallah yüz vermemişsin ama bayağı bir paraya kıymışsınız. Kaç yıllık gelininiz?
O da 5 yıl.
5.
2 tane torun verdiği için aldım ben onları.
Torun nasıl yani?
2 tane torun çocuk doğurduğu için işte ben de bilezik aldım.
Ha yoksa hani düğünde müğünde takılan şeyler değil.
Yok be, düğünde aldık sattık yavrum, sonra alıverdim artık, torun torba oldu ya.
Çocukların hatırına yani onlar.
Çocukların hatırına tabii.
Seviyorsunuz mu efendim gelininizi?
Çok.
Vallahi. Ama sizi dıştan gören anne kız zanneder.
Halam.
Hala ha, zaten anne gibi.
Alır, alır.
Hala ana.
Dökme.
Anlamadım ki ben bu şey.
Derule, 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 derule.
Yapın deneyin.
Çek aşağı yukarı lambanın fitilini, çek aşağı yukarı lambanın fitilini, niye
Mısır ekmeği hazır mı?
Hazır.
Mısır ekmeğini de bir görelim.
konuşmayısın kuş mu yedi dilini derule.
Kolay gelsin. Pilek buydu değil mi?
Evet.
Hazır mı, pişti mi mısır ekmeği?
Pişti.
Vallahi mı?
Ha, vallahi pişti.
Pilek neydi şimdi?
Getir.
Neydi o?
Mısır ekmeği pişirmek için.
Sacı üstüne koyuyorsunuz, üstüne kül mü koyuyorsunuz?
Evet. Evet.
Görebilir miyiz bir mısır ekmeğini?
Tabii buyurun.
Bu şey mi?
O da ısıtılıyor. Getir.
Onu ateşte ısıtıyorsunuz.
Evet.
Üstüne bunu koyuyorsunuz.
Evet. Bunun üstüne de köz koyuyoruz.
Bundan daha ilkel bir fırın var mıdır acaba?
Yoktur.
Yoktur değil mi?
Yok.
En ilkel fırın ahanda burada.
Amin.
Ne dedi?
Ya yağmur kurak oluyor ya. Böyle eskiden çocuklar toplanırdı, nazaray derdik yani. Bir şey sopa, iki tane sopa takarlardı. Hani böyle ceket giydirirlerdi. Bütün köylü çocuklar toplanırlardı. Nazaray moyda gerze. Kapı kapı gezerler.
Nazaray.
Moyda gerze. Yani yağmur Allah'a yalvarıyorlar yani.
Ne demek o? Nazaray moyde garce.
Gerze. Azar zallet kaldı.
Gel. Gel. Ah. Köy köy mü dolaşacağız biz? Kapı kapı. Tamam.
Kapı kapı ha.
Nazaray moyde garce.
Gerze. Bir de şey alacaksın eline.
Tamam.
Tereyağı, un toplayacaksın.
Nazaray moyde gayre. Doğru mu söylüyorum? Garce. Doğru mu söylüyorum? Nazaray moyde garze. Nazaray moyde garze. Nazaray moyde garze. Söylesene kız. Nazaray moyde garze.
Derule, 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 derule.